Ah çocuklar. Haber geldiğinde Mustafa'nın halini görecektiniz.
E, ilk çocuğu tabii heyecanlanmıştır.
Aman iyi. Pinko da birazcık doğayı salar. Bu torunuyla ilgilenir.
Çocuğun adını gerçekten Abdullah mı koymuşlar?
Hı?
Ay zavallı ya. Aileni seçememek de büyük fiyasko.
Güle güle büyüsün inşallah.
Anneciğim bizim de tebriğe gitmemiz lazım.
Tabii. Yarın altınlarımızı alalım, gidelim yavrum.
Ben gelmesem.
Ay ben de gelmesem. Mesela altınsa siz alın. Alev taktı dersiniz.
Hı. Onlar da senden gelecek altını bekliyorlardı Alev.
Tamam istemeyen gelmesin. Ben Doğa'yla yarın konuşurum. Hastaneden ne zaman çıkıyorlarsa ona göre haberleşiriz.
Tamam canım.
Bu arada sana da sinirim hala geçmedi.
Ne yaptı ki?
Aman sana da iyilik yaramıyor. Hiç baktın mı etrafına senin gibi boşanan var mıydı acaba başka?
Evet çünkü senin gibi şuursuz kimse yoktu etrafta.
Biriniz bana söyleyecek mi ne olduğunu?
Boşanma kutlaması yaptık anneanne.
Ne?
Hı hı.
Eyvah rezil olduk.
Ömer de gördü.
Ay kim bilir ne düşünmüştür, içinden ne geçmiştir.
Aman ne dediyse dedi. Ne yapacaktık? Bir de onun arkasından yas mı tutacaktık? Hadi yallah.
Aynen öyle. Vallahi Ömer abi de hiç kusura bakmasın.
Ben anladım aslında bir şey olacağını da.
Atma, hiçbir şey de anlamadın. Sadece beni tanıdığın için şüphelendin o kadar.
Allah'ım sen bunlara akıl fikir eyle ya Rabbim.
Evet.